Bugün 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutlamak için burada toplanmış bulunuyoruz. Muhtarlık müessesesinin kuruluş günü olan 19 Ekim tarihi, Başbakanlığın 19 Ekim 2015 tarihli ve 11 sayılı genelgesiyle Muhtarlar Günü olarak kutlanmasına karar verilmiştir. Bugünün Muhtarlar Günü ilan edilmesinde başta Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize, Gazi Meclisimize ve emeği geçenlere şükranlarımızı sunuyoruz. 19 Ekim 1829 tarihinde 2. Mahmut tarafından yayınlanan bir fermanla İstanbul Üsküdar, Eyüp ve Galata Kadılıklarında, daha sonra da Anadolu'da Kastamonu Taşköprü'de kurulan muhtarlık müessesesi 194 yıldır bu topraklarda varlığını sürdürmektedir. Muhtarlık müessesesi Osmanlı'dan Cumhuriyet'e taşınan ender kurumlardan biridir. Muhtarlarımız bir yandan köy ve mahalle sakinlerinin devlet kurumlarıyla ilişkilerinde aracı bir rol oynarken, diğer yandan da çağdaş kamu yönetimi anlayışının en temel gereksinimlerinden biri olan katılımcılığın sağlanmasında önemli bir görevi yerine getirmekte, daha anlaşılır bir ifade ile devlet, vatandaş arasında köprü vazifesi görmektedir. Muhtarlığın 194 yıllık merkezi yerel iradeyi temsil eden kurumlar arasında toplumsal barışın sağlandığı müesseselerden biri olduğu unutulmamalıdır. Çünkü temsil ettiği gücü Türkiye Cumhuriyeti mühründen alan bu müessese siyasallaşmamış tek çözüm merkezidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi muhtar demokrasinin temel taşıdır. Bugünü bizlere Muhtarlar Günü olarak hediye eden başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, hükümetimize ve Gazi Meclisimize teşekkürlerimizi sunuyor. Görevi sırasında vefat eden muhtarlarımıza Allah'tan rahmet, tüm muhtarlarımızın 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyorum.
Muhtarlarımızın Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Ben de bir muhtar oğluyum. Bu vesileyle muhtarların yaşadıkları maddi ve manevi şartları aile olarak çok yakından biliyor ve hissediyoruz. Bir yerel yönetici olarak muhtarlarımızla beraber görev yapmaktan her zaman çok mutluyum. Milas'taki muhtar dostlarımız yapıcı ve çalışkan insanlar. Halka hizmet için ve toplumsal önderlik görevleri çerçevesinde üzerlerine düşen görevleri en iyi şekilde yerine getiriyorlar. Biz de onlara ayrı bir önem veriyoruz. Onlarla istişare ve ilişkilerimiz çok farklı bir düzeyde gelişiyor. Ben bütün muhtarlarımızı Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Başta yakın zamanda kaybetmiş olduğumuz Fesleğen muhtarımız Erkan Kaba, Gazipaşa Firuzpaşa muhtarımız Recep Panay, Kızılcaiklik muhtarımız Cengiz Topel ve Savran muhtarımız Zekeriya Köse olmak üzere tüm daha önceden de kaybetmiş olduğumuz, ebediyete intikal etmiş tüm muhtarlarımızı saygı ve hürmetle anıyorum ve Allah'tan rahmet diliyorum. Şu anda görev başında olan muhtarlarımıza da sağlık, sıhhat, huzur ve başarılı bir çalışma dönemi diliyorum. Sizlere de muhtarlarımızı böyle bir günde yalnız bırakmadığınız için ayrıca teşekkür ediyorum.